Aynı memlekete eğitim çıkarsa hafta sonu cumartesi ve pazar saat 5'e kadar mı izin?
Mehil izni almıyorsunuz. Hafta sonu cumartesi pazar tatiliniz oluyor.
Hocam ben kızım başvurabilir miyim?
Derken kadınların teğmen rütbeli olduklarını ben gördüm.
Askeriyede kalmak istersek havacı olarak iç alım oluyor mu?
Askeriyede havacı olarak kalmak
İngilizce bilmem bu konuda ne işe yarar? Ayakkabım 49,5 numara. Acemi Birliği'ni tamamladıktan sonra yine havacı olarak mı giderim? Hani Ağustos celbi şanslıydı. Muvazzaf subaylığa geçmek istiyorum.
Muvazzaf subaylığa geçmek için iki yol var.
Eğitimlerde hep bot mu giyiyoruz?
Umarım bazı sorularınıza cevaplar bulabilmişsinizdir. Daha başka sorularınız varsa bu videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Gezmekteyim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu videoda sizlerle birlikte askerlikle ilgili bana sormuş olduğunuz sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Hazırsanız hadi başlayalım.
Bunca zaman, bunca yaşanmışlık, bunca ülke, bunca şehir. Soruyorlar bazen bana sen kimsin diye. <laughs> Benim kim olduğum önemli değil. Ne yapmakta olduğum önemli. Peki ben ne mi yapmaktayım? Ben gezmekteyim.
Sinan Akay. Aynı memlekete eğitim çıkarsa hafta sonu cumartesi ve pazar saat 5'e kadar mı izin?
Şimdi aynı memlekete eğitim çıkarsa dediğiniz, eğitim yaptığınız memleketten mi bahsediyorsunuz? Eğer öyleyse mesela atıyorum ki Kütahya'da eğitim gördünüz havacı olarak ve Kütahya'da eğitiminizin bitmesinin ardından kura çekimi sırasında Kütahya çıktı size. Eğitiminiz sonrasında Kütahya'da başlayacaksanız eğer, evet, yani bir mehil izni almıyorsunuz. Sadece hafta sonu cumartesi pazar tatiliniz oluyor. Ondan sonraki ilk pazartesi görev başı yapıyorsunuz.
X Miso. Hocam ben kızım başvurabilir miyim?
Derken yani kızların, kadınların askerliğe başvurması çok sıra dışı bir durum değil. Yani benim görev yaptığım birlikte kadınların teğmen rütbeli olduklarını ben gördüm açıkçası. Ve albay olanları da vardı. Ancak biz burada yedek subaylık hakkında konuştuğumuz için yedek subaylık, yedek astsubaylık hakkında böyle bir soru acaba yedek subay olmak isteyen mi birisi mi soruyor diye düşünmedim değil. Eğer öyleyse bu mümkün değil çünkü yedek subaylık bir zorunlu askerlik çeşididir. Normal erlik gibi. Ve ancak ve ancak sadece zorunlu olarak askere gitmesi gereken erkekler başvurabilir. Kadınların bu kategoride yer alabileceği bir durum maalesef söz konusu değil.
Kaan Gündoğdu. Selamlar. 388. dönem havacı yedek subayım. Size Instagram'dan ulaşmak istedim ama ulaşamadım. Askeriyede kalmak istersek havacı olarak iç alım oluyor mu? Elektrik, elektronik mühendisiyim. Okuduğum bölümün bir artısı olur mu? Çok teşekkür ederim.
Şimdi bölüm güzel. Elektrik elektronik mühendisliğinden çok yedek subay alımları var. Yani bunun dışında muvazzaf subaylar ve onun dışındaki pozisyonlar için de oldukça tercih edilen bir alan elektrik elektronik mühendisliği. Bana Instagram'dan ulaşamamış olabilirsiniz. Bazen bu şekilde DM'ler geliyor bana. Ancak bunlar istek olarak geldiği için, takipleşmediğim insanlardan direkt istek olarak geldiği için göremeyebiliyorum. Gördüğüm zaman da ama cevap vermeye çalışıyorum. Askeriyede havacı olarak kalmak ne yazık ki mümkün değil. Havacılıkta, deniz kuvvetlerinde ya da jandarma olarak bu şekilde iç alım olmuyor. Ancak ve ancak kara kuvvetlerinde iç alımlar yapılıyor. Onlar da her zaman olmuyor. Belli dönemler oluyor zaten. O dönemleri orada askeriyedeyken takip ederseniz, eğer iç alım açılırsa kara kuvvetlerindeyken başvurunuzu yapabilirsiniz ama hava kuvvetlerinde böyle bir şey yok.
Alperen Barın. Hocam çok bilgilendirici olmuş. Teşekkürler. İngilizce öğretmeniyim. Jandarma yedek subaylık çıktım. İngilizce bilmem bu konuda ne işe yarar? Fikriniz varsa aktarırsanız sevinirim.
Şimdi şöyle, İngilizce bilmek aslında yedek subay seçilme konusunda çok önemli. Neden? Çünkü siz oraya başvurduğunuzda sizin bir şekilde diğerlerinden sıyrılmanız gerekiyor, diğer başvuran adaylardan. Ve burada önemli olan kısım bölümünüz, mesleğiniz, mezuniyet ortalamanız ve İngilizce bilip bilmemeniz. TSK sizin İngilizce bilip bilmediğinizi nasıl anlayabilir? Onlara verdiğiniz sınav sonuçlarından. Ama bu sınav sonuçlarını her şekilde kabul etmiyorlar. Yönetmelikte yer alan işte YÖKDİL, YDS, IELTS, TOEFL gibi geçerliliği olan sınav belgelerini sadece kabul ediyorlar. Ve bu belgeyi siz başvuru esnasında TSK'ya sunuyorsunuz. Onlar da değerlendirip sizin puanınızı ona göre bir şekilde belirliyorlar. Ve bunun dışında da eğer diğer adayların önüne geçiyorsanız yedek subay olarak seçiliyorsunuz. Askeriye gittikten sonra yani oraya çeşitli alanlarda sizi görevlendirebilirler. Her alan, mesela atıyorum bir MSÜ, yani Milli Savunma Üniversitesi'nin kurumuna gittiyseniz yedek subay, yedek astsubay olarak orada belki askeri öğrencilere İngilizce eğitim verme konusunda sizden destek alabilirler. Ya da bunun benzeri Yabancılar Dairesi gibi bazı kurumlarla iletişiminizde, yani yabancı öğrencilerle olan iletişiminizde İngilizce bilginizden faydalanabilirler. Bu tamamen gideceğiniz yerde sizden istenecek görev tanımına göre değişiklik gösterecektir.
Ali Ali. Benim ayakkabım 49,5 numara. Orada sıkıntı yaşar mıyım? Öyle postal var mıydı?
Maşallah kardeşim. Boyun kaçtı acaba? Onu da yazarsan sevinirim. 49,5 güzel numara. Postal var mıdır? Ben görmedim yani, öyle bir şey denk gelmedim. 47 numara falan biliyorum. Genel arkadaşlarımız vardı ama yani bu senin sorunun değil, tamamen onların sorunu. Çünkü sen oraya gittiğin zaman artık tamamen bütün ihtiyaçlarını onlar gidermek durumunda. Yani yoksa da üretirler. <laughs> Getirirler yani, bir şekilde istek yapılır, üretilir, özel üretim yapılır. Belki biraz geç ulaşırsan ama ulaşır mutlaka, merak etme.
Hasan Doğan. Merhaba. Öncelikle yararlı videoların için teşekkürler. Bir sorum olacak. Askerlik yerim Kütahya Hava Er Eğitim Tugay Komutanlığı. Yedek subay olarak gideceğim. Sınıf istihkam olarak gözüküyor. Acemi Birliği'ni tamamladıktan sonra yine havacı olarak mı giderim? Yanıtlarsan sevinirim.
Videolarımı yararlı bulduğun için teşekkür ederim öncelikle ben de. Eğer Kütahya'ya gittiysen artık sen havacısındır. Çok büyük bir değişim, bir olay olmadığı sürece askerliğini havacı olarak tamamlayacaksın. Yani Kütahya'dan kura çekimi sonucunda nereye gidersin bilmiyorum. Gidebileceğin yerleri zaten diğer videomda anlatmıştım. Gitme ihtimali yüksek olan yerler. Çünkü benim dönemimde biz oralara gitmiştik. Kütahya'da kalabilirsin. Bahsettiğim yerlerden birine de gidebilirsin. Yeni yerler açılmış olabilir. Onlardan birine de gidebilirsin ama nereye gidersen git sen havacısın.
Ahmet Akbal. Hani Ağustos celbi şanslıydı. 5 arkadaşım da sosyal bilgiler öğretmeni. Hiçbirimize çıkmadı.
<laughs> Evet, Ağustos celbi şanslı ama senin bölümün şanslı değil. Yani sosyal bilgiler öğretmenliği benim açıklamasını yaptığım bölümlerin arasında maalesef ki yok. O bölüm çok tercih edilen bir bölüm değil. Yani Ağustos'ta giden çok, başvuru yapıp da gidenler çok. Ancak ve ancak senin bölümünden ne yazık ki yok demek ki.
Burak 1907. Abi ben yedek subaylıktan muvazzaf subaylığa geçmek istiyorum. Nasıl oluyor? Bir bilgin var mı?
Şimdi yedek subaylıktan muvazzaf subaylığa geçmek için iki yol var. Bunlardan birincisi iç alım dediğimiz, yani siz askeriyedeyken döneminizde iç alım açılırsa ona başvurursunuz ve şartları sağlıyorsanız, belirli şartları vardır, mevzuatı araştırırsanız göreceksiniz. O şartları sağlıyorsanız sizi yedek subaylıktan direkt olarak muvazzaf subaylığa geçirdiklerini göreceksiniz. Onun dışında bir de dış kaynak alım diye bir şey vardır. Bu sadece yedek subay olanlara değil, dışarıdan başvurmak isteyen herkes için geçerli olan bir durumdur. Siz o dış kaynak başvurusunu yaptığınız zaman Evet, daha zor ihtimalle seçiliyorsunuz. Çünkü artık daha fazla rakibiniz var iç alıma göre ama iç alımın her zaman olmayacağı gibi dış alımın da her zaman olmayacağı bir gerçektir. Onları da takip ederseniz personel temin.gov.tr sitesinden orada göreceksiniz dış kaynak alımları olduğu dönemlerde siz de başvurup yine gerekli şartları sağladığınız takdirde artık muvazzaf subay olarak göreve başlayabilirsiniz.
Grafik tasarım. Hocam, eğitimlerde hep bot mu giyiyoruz yoksa spor ayakkabı mı? Bir de bende grip ilaçları falan var. Yanımda götürsem, onlara teslim etsem hastalanınca verirler mi?
Şimdi şöyle, normal eğitimlerde, yani bizim yanaşık düzen eğitimleri dediğimiz eğitimlerde tabii ki bot kamuflaj şeklinde oluyor. Benim üstümde gördüğünüz kamuflaj bir havacı kamuflajıdır. Bu şekilde giyinerek altınızda botlarınızla eğitimlerinizi, silahlı eğitimlerinizi, silahsız eğitimlerinize çıkarsınız. Onun dışında spor eğitimleri dediğimiz bir olay var. Bu herkese her zaman yapılan bir durum değildir. Mesela Kütahya Hava Eğitim Tugayı'nda spor eğitimleri tarzında bir eğitim bize yapılmadı ama eşofman verilmişti. Eşofman ve spor ayakkabı. Bazı birliklerde, bazı acemilik eğitimlerinde evet orada spor eğitimleri verildiği takdirde o eşofmanları giyerek altını spor ayakkabılarınızla o şekilde eğitimlerinizi yapıyor olacaksınız. Şimdi evet, ilaçlar konusuna gelecek olursak, eğer devamlı olarak kullandığınız ilaçlarınız varsa mutlak surette yanınıza aldığınızda orada da bildirmeniz gerekiyor. Yani oraya hangi ilaçları soktunuz, hangi kutuları soktunuz, kaç kutu soktunuz bunları belirtmeniz gerekiyor. Muhtemelen onları öncelikle alacaklar, kontrolünü yapacaklar ve daha sonra zararsız gördükleri takdirde size geri vereceklerdir. Ancak şimdi askeride revir dediğimiz bir olay vardır. Eğer bir sıkıntınız, bir hastalığınız olduğunda revire veya işte vizite dediğimiz, yani vizite ismini de verirler. Viziteye başvurursunuz ve daha sonradan doktor sizi görür. Orada askeri doktor vardır. Onun da bir rütbesi var. Albay olur, yarbay olur, her ne olursa. Onlar size gerekli ilaçları yazıp göndereceklerdir zaten, İhtiyacınız varsa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bazı sorularınıza cevaplar bulabilmişsinizdir. Daha başka sorularınız varsa bu videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.